Selen, sana soralım. Ödüllerini ne yaparsın, nerede saklarsın?
Ee, yeri değişiyor sürekli onların evde.
Az mı çok mu?
E, şey, güzel ödüllerim var ya, çok tatlı tatlı güzel.
Yani bir odanın içine, bir odanın...
Parayla alınmamış.
Ha, o önemli zaten.
<laughs> Güzel böyle e, hak ederek verilmiş işte e, bazı şeyler var yani, işte bunlar çok söylenmez ama işte yaptığımız bir takım destekler, yardımlar vesaireler gibi e, konulardan gelen, derneklerden gelen ödüllerimiz de var.
Hmm. Derneklerden aldı.
İşte mesleki anlamda gelen ödüller de var. Bir altın kelebek istiyorum inşallah.
Ha, eşin Hamdi.
En büyük altın kelebeğim yok daha henüz.
Ha, yok mu altın kelebeğin?
E, kelebek olarak <laughs> sadece kendim
Ha.
Altın kelebeğimiz de var.
uçuyorum evde.
Altın objektifimiz de var.
Dört tane var. Hepsi var.
İkisi de çok çok önemli bizim için. Evde en güzel yerde muhafaza ediyoruz.
Cenk Koray ödülleri var.
Cenk Koray, evet, çok güzel.
İsmail Cem ödülleri var. Ay onlar ne kadar. İstanbul Üniversitesi'nin ödülü var. Çok güzel ödüller var.
Ne kadar güzel değil mi böyle?
Selen, bir
İyi yerlerden geldi.
Allah darısı başıma.
şarkıcımızın, bir şarkıcımızın o kadar çok ödülü var ki artık o kocaman o villasına o ödüller sığmıyor. Ne yapıyor? Gidiyor bir ev satın alıyor. Hem de bir milyon liraya bir ev satın alıyor ki ödülleri için. Ödüllerini yerleştiriyor.
Ya şaka mı bu ya?
Nasıl? Şaka değil, gerçek.
Gerçekten e, Ebru Yaşar, şarkıcı Ebru Yaşar efendim ödül koleksiyonuna bir yenisini daha eklemiş, izleyelim.
Aşk değil mübarek, sanki ömür törpüsü.
Merhaba dert ortaklarımız. <laughs> Değil mi? Böyle bu gece sizin geceniz aslında var ya, bu gece benim gecem. <laughs> Bu gece sizin geceniz. Magazin Gazetecileri Derneği yani bu gece aslında, ama yine görev başındasınız. Ee, bizler de sizler için buradayız. Bizlere layık gördüğünüz, e, aynı zamanda ödül töreni için buradayız. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Aslında hani böyle şey gibi birbirimize karşılıklı iltifatta bulunacağımız, birbirimizi onore edeceğimiz bir gece. Ee, ben şahsen tabii ki hem ödülümü almak için hem de e, sizlere ne kadar kıymet ve değer verdiğimizi e, göstermek için buradayım.
Hadi devam et, safkan ihanet.
Yani sevgili Ebru Yaşar zaten o evi yatırım amaçlı alacaktı da hani kiraya vermek yerine ödüllerimi oraya koyayım dedi. Ödül için mi bir milyon T L'lik evi aldı? Orada biraz kafam <laughs> karışıyor işte.
Ödül için aldı bence. Artık eve sığmıyor.
Ama şöyle de yapabilirsin, artık böyle büyük depolar falan var. Kiralıyorsun aylık, daha normal bir
Depolara da sığmıyordur, ben sana söyleyeyim.
Eskiden o kadar.
Baksana, bir tane kocaman daire almış.
büyük bir ev almış yani.
Eskiden şeyi hatırlarım ben, böyle çocukken magazin programlarında böyle eski astrolistler ev alırdı kıyafetleri için. Bunu
Evet var öyle.
Evet doğru.
hatırlıyorum değil mi?
Evet
Öyle
Var var.
doğru.
şeyler vardı böyle hayal meyal.
Var hala.
Var mı hala?
Bazıları evli, e, bir evlerini, evlerinden bir tanesini şey olarak kullanıyorlar işte.
Hatta apartman dairesinde oturuyorsa üst
Kostüm.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
kata kıyafetlerini koyarlar.
Bu bence hayatını doğru organize edememeyle alakalı bir şey. Yani mesela bir yaşam tarzın vardır, mesleğin vardır.
He.
Ona göre bir yerde yaşarsın, ona göre bir ev tutarsın, alırsın ve ona göre dizayn edersin için imkanlar doğrultusunda tabii. Yani kendini organize edemiyorsun, orada otur, orada bir ev al, orada bilmem kimi oturttur, orada elbiselerini yolla, oraya bilmem ne yap.
Ay bir karışıklık.
O çok karışık, o tamamen organize edememeyle alakalı bir şey.
Ha.
Mesela bizim oralarda büyük büyük otur, altını tamamen bu işe ayır, üst katını işte ne bileyim kıyafetini yap, orasını spor salonu yap.
Hı.
Ama onun da evi çok büyük.
Artık o eve de ödül sığmıyorsa ne güzel, ne güzel.
O da sığdıramamış artık.
Ödül enflasyonu yaşıyor demek.
Ebru Yaşar'ın makyajına bayıldım. Ebru eleştiriyi kaldırabilen bir insan.
Evet ya.
Sadece tek takıldığım saçları oldu. Bu saç modeli galiba böyle saçı yapıştırmak biraz da geriye doğru. Bir moda, o yana doğru yapıştırmış ama Ebru'ya pek olmamış gibi geldi bana.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Yüzde yüz katılıyorum sana. Bu saç modeli çıplak gözle çok güzel duruyor. Ama e,
Ha.
Kamerada kamerada katılıyorum.
ekranda ve kamerada asla, ben çünkü bir kere bir dizide bir sahnede kullandım. O dizide kendimi izlediğim <laughs> zaman nefret ettim, kendimi dartladım böyle çık çık. O kadar kötü. E, şuradan şöyle yapıştırıp buradan böyle bir at kuyruğu yapmışım. E, doktorlardaydı galiba.
Hı.
Böyle işte Kutsi ile konuştuğum bir sahne var. Konuşuyorum ama yazık böyle arkadan e, şey ses çıngır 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 inek sesleri gelecek. Ben de böyle buradan birisi yalamış da geçmiş gibi. Ya, o kadar kötü. Ama çıplak gözle de bir o kadar güzel duruyor o saç.
Hep öyle oluyor.
Selen benim de başıma geldi.
Ben de korkudan şimdi banyodan çıktığında şu saçı şöyle geriye tarıyorsun ya.
Kesin.
Geçen gün dedim ki ya hep aynı olmasın, bir gün böyle geriye tarayayım. Aman dedim, sonra ekranda bir şey.
Benim başıma geleni biliyor musun sen?
Hele seyirciyi bırak on yıl konuşur.
Hatırlamıyor musun benim e, iki yıl önce başıma gelen?
Ya
Bayılıyorum böyle insanlar ıslak gibi böyle bir model veriyorlar ve geriye doğru yatırıyorlar ya saçları.
yakından daha iyiydi.
Ben de çok severim onu.
Ben bir gaza geldim. Dedim ki hadi şöyle saçları geriye doğru jöleleyelim falan. E, aynada bakıyoruz. Aha ne kadar güzel duruyor. <laughs> Televizyona çıktım. Ekran kameranın önüne çıktım. Memoli'ye benzettiler. <laughs> Yılan hikayesi miydi? Neydi dizinin adı?
Evet.
Memoli'ye benzettiler beni.
Mehmet Ali Alabora hep ya böyle inek yalamış gibi çıkıyordu.
Mehmet Ali Alabora'ya benzettiler. Ve kepslerimiz oldu. Yan yana kepslerimizi yaptılar fotoğraflarımızı.
Gerçekten mi? Kim bilir ama çıplak gözle de ne kadar güzel
<laughs>
Ya
O gün yayın bitsin diye dua ettim.
duruyordur değil mi? <laughs> Ya kıyamam
e, burayla
Öyle komik
ya.
ekran hiç tutmuyor ya.
anılar geldi ki. Hiç tutmuyor.
Yok.
Sürdüğünüz rujun rengi, bak ben nar çiçeği sürdüm mor çıkıyor, ne bileyim ben, neyse bakmayayım.
E ama bazı insanlar da öyle. Mesela çıplak gözle görüyorsunuz, inanılmaz güzeller. Böyle çok büyük bir albenisi var, müthiş seksapalitesi var falan. Fakat ekranda yok oluyor o kadın. Ya da bir tanesine bakmıyorsun, suratına bakmayacağım, bir, bir bakıyorsun yanından geçiyor.
Evet, ya da tam tersi.
Vaa, bir bakıyorsun kız star, güzelliğiyle baş döndüren bilmem kim falan diyor.
Evet. Evet.
Yanından geçiyor, bu mu güzellikle baş döndürüyor? Allah <laughs> falan.
<laughs> Belli ki olmuş.
<laughs>
Bu ara bu saç modelini seven başka <laughs> başka var oldu mu?
Oldu vallahi. Böyle oldu oldu vallahi
Olmuş.
Ne oldu?
yani. Öyle yani hani çok abartı, wow, güzelliğiyle şöyle böyle reyting rekorları kıran falan filan.
Aha, oyuncu.
E, yani yanımdan işte geçiyor ben.
Allah kahretsin, bu mu? Bu mu kız? <laughs> Bu mu güzellikle ortalığı kasıp kavuruyor? Gerçekten tamamen bir algı politikası. Yani bir insanı böyle
Kesinlikle.
İsmin içindeki harfi söyle.
pompalarsan çok güzel. Yok ya, boş ver
Aa, ne
Mutlaka
boş ver valla.
olacak? Bir E, bir A vardır, <laughs>
Bir dakika bir...
hayatım
kesin vardır.
<laughs> E.
A'dan Z'ye kadar bir sürü
E.
E mi?
A da vardır.
E.
Yüzde yüz her yerde A var.
Yani gerçekten çok böyle şaşırdım. Ondan sonra böyle şaşırdım, başka isimler de oldu. Kadınlı, erkekli. Ee, benle ilgili de çok şaşırıyorlar. Ay biz sizi çok daha iri yarı bekliyorduk,
Bizim de var mıydı öyle şaşırdığımız?
Var tabii.
minnacıkmışsınız.
Kim vardı öyle?
<laughs>
Yakından gördük.
Bir şok yaşadığımız var.
E, şok yaşadığımız birini makyajsız gördük, bir sunucumuzu, yeşil gözlü bir sunucumuzu.
Bir de aman aman. Aman aman.
E, bizim kanala gelmişti, eski kanala.
Çok farklıydı yani.
Tanı, tanıyamadık.
Değil mi? Onun isminin harfinde kim var?
Gerçekten tanıyamadık. Makyaj, makyaj yapıldıktan sonra onda da E var.
Ne var, kim var? <laughs>
<laughs>
Ee, karıştırma. <laughs>
E işte kurcalama.
Eee kurcalama yani.
Ama genelde insanlar yakından daha zayıf, daha çıtı pıtı, daha minyon. Ekran biraz böyle bir...
Evet.
Ekran tabii tabii. Bana mesela onu söylüyor. Ay siz daha küçükmüşsünüz, ne kadar
Evet.
Sen mi küçükmüşsün?
gençmişsiniz, ne kadar küçükmüşsünüz. Ya
Biz, biz
Evet, daha...
hayır, yaş olarak.
kaybolalım gidelim o zaman senin yanında.
<laughs> Hayır yani
Evet.
Ha, yaş olarak.
yaş olarak falan diyor. Hani yoksa
Ha, yoksa böyle hani ince bir kadın değilsin sen.
yok, endamlıyımdır yani.
Tam kıvamlı bir kadın kendisi, öyle
Tabii.
Ama
söyleyelim.
Ama kaslıyım
gayet evet.
Kıvrımlı.
aslında ben. Yani çok böyle iri kemik ve kaslı bir kadınım. Ben hani kırk beş kilolara düştüm. O zaman bile hiçbir zaman böyle kuru kuru bir kadın gibi durmadım.
Daha güzel.
Kollar falan kaslı gerçek.
Daha güzel.
Evet yani işte Herkül gibi.
Ve böyle sallanmıyor, dikkat ettim.
<laughs>
Evet.
Sıkı sıkı yani.
Bizimki bayağı sallanıyor.
Oo, bayağı ne güzel dedikodu.
Ebru Yaşar'ın saç stilini efendim uzun zamandır kullanan başka bir isim Sibel Can. Onu da bir fotoğraf karesini ekrana getirelim. Sibel Can'ı herhalde yanındaki arkadaşları dedi ki bu saç modeli sana inanılmaz yakışıyor. Hep böyle çık, hep böyle çık. Eminiz ki aynadan baktığı zaman çok beğeniyor kendini ama ekranda hiç öyle gözükmüyor. Ne diyorsun?
Evet. Şey neydi ya? Bestami mi vardı Levent Kırca'nın bir tane
<laughs> Bestami.
Evet, evet, evet.
Bugün sen
modeli?
Aynen.
modundasın.
<laughs> Ben bugün... <laughs>
<laughs> Bestami.
Ay, Orhan abi öldürecek beni.
Evet.
Yok yani Sibel Can için söylemiyorum. Ben bu saç modelini diyorum.
Hmm.
Gerçekten.
Sibel Can'ın saç boyu güzel. Hani o insanı hep daha böyle şey gösteren, daha genç gösteren bir model.
Renk de güzel.
Renk de güzel, gözünün rengini ortaya ön plana çıkarıyor ama şu yapıştırma, ya eskiden böyle yapıştırınca aynı Bestami diye dalga geçerlerdi bak
Evet, Bestami gibi olmuşsun
Evet,
doksanlarda falan.
derlerdi.
evet. Ama doğru söyledim.
Derdik ki yok ıslak bir yantinli şimdi.
Doğru doğru.
Ama yemin ediyorum kesin kesin yakından çok güzeldir. Çok böyle hoş duruyordur o gözler falan, patlamıştır makyaj.
Evet.
Fakat resimde iş çok başka yere gidiyor ya da kamerada.
Evet. Ya da kamera önünde farklılaşıyor.